Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tepsi yapacağız. Malzemelerimi görüyorsunuz. Şunu çok soran olmuş. Bu arkadaşların Alman maydanozu oluyor. Bizim maydanozlarda hiç benzemiyor, görüyorsunuz. Bu maydanoz. <laughs> Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle arkadaşlar pijama şeklinde soyduğumuz bir patlıcanımızı hemen bir parmak kalınlığında kesip tuzlu suya atacağız. Acısını gidersin diye bir iki dakika orada bekleteceğiz. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlarım çok büyük. Onun için ben böyle ikiye daha bölmek istiyorum. Çünkü çok büyükler, tepsiye sığmazlar. Şu şekilde ikiye tekrar ayıracağım. Büyük olanları sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı soyduk. Tuzlu suya koyduk. Ondan sonra 4 tane adet vermek istemiyorum aslında. Herkesin tepsisinin küçüklüğü, büyüklüğü ayrı oluyor. Siz kendi tepsinize göre ayarlarsınız. Ben 4 tane patates yaptım. Ondan sonra şu an bir tane domatesim var. Onları da böyle küp küp doğrayacağım. Sonra kıymama geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamıza geçelim. Yarım kilo kıyma kullanıyorum ben. Ondan sonra 3-4 kaşık kuruttuğum, sonra mikserden çektiğim ekmeğimi koyuyorum. Sonra aynı şekil robottan geçirdiğim. Benim soğanlarım küçüktü. 2 soğan kullandım. Siz bir büyük soğan da kullanabilirsiniz. 3 diş sarımsak koydum. Hepsini kullandım. Sarımsak maydanozumuzu da döktük. Tabakta kalmasın. Şöyle alalım. Şimdi hepsini arkadaşlar, bütün malzemelerimizi koyduk. Ama biraz da tuz, karabiber ekleyeceğiz. Karabiberimizi alıyoruz. Biraz karabiber. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı da tuz koyalım. Ve yoğurmaya başlayalım. İyice yoğuralım. Ne kadar iyi yoğurursanız köfteniz o kadar birbirini güzel tutar. Gördüğünüz gibi iyice malzemeler birbirini şey yapsın, birbiriyle harmanlaşsın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymamızı yoğurduk. Burayı seri geçeyim diye önceden size biraz hazırladım. Kıymayı bu şekilde sizin için yoğurdum. Doğru <laughs> söyleyemedim. Yoğurduk. Şu şekilde normal klasik köfte haline getirdik. Sonra bildiğiniz gibi patlıcanlarımız hala suda. Sudan çıkarıp bir sıra patlıcan, bir sıra köfte, bir sıra patates, bir sıra domates şeklinde böyle diziyoruz. Tepsimiz dolana kadar böyle devam edeceğiz. Yalnız şöyle bir sıraya bir domates gidiyor. Malzemelerde bir tane domates vermiştim ama bir sıraya bir domates gidiyor. Ona göre her sıraya bir domates gidiyor. Domatesler de büyük bu arada. Ondan sonra patatesim de galiba yetmeyecek. Patates de ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Bir tane patlıcan. Şöyle koymaya çalışayım. Bir tane kıyma. Yani köfte. Bir tane patates. Bir tane domates. Sıralama böyle gidiyor. Yerim daraldı. Aynı şekilde yine bir tane patlıcan. Patlıcanlar işte hepsi bir şekil olmuyor. Bir büyüklükte olmadığı için değişiyor. Mesela siz tepsinize göre ayarlarsınız. Mesela benim tepsime bir patlıcan yetti. Ama 3 domates, ondan sonra 5-6 tane patates gitti. Onun için adet vermek istemiyordum başta da. Çünkü her tepsiye göre değişiyor bu. Tepsinizin küçüklüğüne, büyüklüğüne göre değişiyor. Böyle bu şekil sonuna kadar yapacağız. Dolduracağız böyle. Aynı şekil. Patlıcan, kıyma, patates, domates. Sıralama böyle gidiyor arkadaşlar. Bu şekil. Biraz hızlı yapayım sizin için. Evet. Bu şekil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Birkaç tane patlıcanım arttı. Onları da araya koydum ziyan olmasın diye. Ve şu kadar da köftemiz arttı. Onları da ekstra kızartırız. Öyle yeriz. Şimdi buraya bir kaşık domates salçası koyduk. Üstüne kaynar suyu koyuyoruz.
Şöyle yeterli olacaktır. İyice eritelim. Yavaş, üstünüze sıçramasın. Çünkü <laughs> kaynamış su, Allah korusun. Ve iyice eritelim salçamızı sıcak suda. İyice eridi galiba. Eridi. Şimdi üstüne gezdirelim. Biraz erimemiş, dipte kalmış. Yine biraz su koyalım. Azıcık su. İyice eritelim. Onu da dökelim üstüne. Yeterli bu kadar. Gördüğünüz üzere şu kadar su yeterli. 180 derecedeki fırınımıza atıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat, 45 dakikada olur. Yalnız üstüne ıslatmış olduğumuz yağlı fırın şeyimizi örtelim ki buharıyla pişsin. Şöyle kapatalım. Kendi buharıyla piştikten sonra üstünü kızarmak için ekstra yine fırına atarız. Şöyle örtelim, fırına atalım. Evet arkadaşlar, işte sonuç mükemmel görünüyor. Tam yaklaşık bir saat fırında kaldı. Çok güzel pişti, nar gibi kızardılar. Herkese afiyet olsun.